Hoş geldiniz. Buyurun, alabilirsiniz. Meyve, bak zemzem var, meyve suyu var. Odaya göndereceğim hemen. Meyve alın birer tane hepsinden. Alabildiğiniz gibi birer tane alın. Hemen yürüyün ama yürüyün. Durursanız arka gelemez. Şöyle geçin hemen asansörlere. G katına çıkıyoruz hepimiz. Hoş geldiniz, buyurun. Burada. Hoş geldiniz, buyurun. G katına hemen. Asansörü yakaladığını G'ye gönder. Hoş geldiniz, buyurun zemzem alın. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz. Asansörlerin başına geçin, G katına çıkın. İçeride G harfi var. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Hacılar hoş geldiniz. Devam edin asansörlere. Buyurun, hoş geldiniz. Evet, hacılarımız, ümrecilerimiz geldiler inşallah, odalarına yerleştirelim, dinlendirelim. Sabah da ümrelerine göndereceğiz inşallah. Selam olsun, görüşmek